Bir gün bakarsın ev bomboş kalmış. Ne ses var, ne nefes, hüzne boyanmış. Duvarlar suskun, hatıralar solmuş, yalnızlık kapında nöbete durmuş. Annenin sesi yankılanır hala. Üşürsün oğlum, gel sarıl bana. Şimdi neredesin, hangi diyarda? O eller soğuk taşlara mı dayana? Babanın gölgesi uzardı yere. Sabırla çalışır ekmek derdinde. Sen büyüyünce sandın ki öyle, babalar ölmez, sanılır hep böyle. Kardeşin vardı, küçük bir kuştu. Omuzuna konardı, hep seninle koştu. Şimdi bak nerede, gözleri yaşlı, bir selam versen siler mi ki gözyaşını? O eski bayramlar, tatlı gülüşler, sofrada beraber edilen dualar. Şimdi kim kaldı, kim var, kim yok? Bir düşün, cevap ver ama yok. Mezar başında yakarma sakın. Fayda etmez gözdeki yaşın. Sevdiğin varken, vakit de varken sarıl onlara geç olmadan. Ve bir gün, bir gün hepsi susacak. Gözlerinde yaş, dilinde ise pişmanlık. Mezar taşlarına dokunarak ağlayacak. Bu bir fayda vermez, anlasana kardeş. Bugün sarıl, bugün sev, bugün affet. Çünkü yarın belki de çok geç.